Selamünaleyküm Mavera TV izleyenleri. Fincandaki Sohbetlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde de arkadaşım Aynur Adiloğlu bizlerle. Hoş geldin Aynur.
Hoş bulduk Nadide.
Ben biraz böyle alerjik bir atak geçiriyorum yine böyle hafif hafif. O yüzden sesim biraz kötü gelebilir. Şimdiden özür dilerim onun için. Bu hafta Allah nasip ederse inşallah toyluk, hamlık ve çiğlik üzerine konuşacağız. Bence bu ergenlikten yetişkinliğe geçerken özellikle genç yetişkinlik diye bir kavram öğrenmiştik ya psikolojiye giriş dersinde miydik, gelişim psikolojisinde miydik, emin değilim.
Evet.
Bence o genç yetişkinlik döneminin en büyük sancısı bu. Toyluk, hamlık, çiğlik hissi. Çünkü böyle yavaş yavaş hayata dair bir şeyler biliyormuş gibi de hissediyorsun. Ama bir yandan bilen insan da biraz daha farklı olmalı yani. Biliyor gibi de yaşamıyorum bu hayatı tecrübesi oluyor bilinçte. Bir noktada da bir dakika çok fazla şey öğrenmeye devam etmem gerekiyor. Çok fazla şey öğrenmem gerekiyor kaygısı oluyor. Bir de şöyle bir kaygı oluyor bence. Ben bunları nasıl öğreneceğim? Kimden öğreneceğim? Nerede ve ne zaman öğreneceğim diye. Bu öğretiden kastım aslında sadece bilgi değil, bazen tecrübelere karşı da bunu hissediyoruz. Ben bu tecrübeyi ne zaman yaşayacağım? Nerede yaşayacağım? Ne zaman yaşayacağım? Bunun kaygısını da duyuyoruz bence. Bu da ki sanırım İsmet Özel buna böyle sık sık değiniyor. Genç insanın hayatındaki bu kaygıya, bir şeyleri biliyormuş gibi olması ve bir şeyleri de bilmediğinin farkına varmış olmasının arasındaki o ince sancıya aslında bence değiniyor.
Evet.
Biz de Allah nasip ederse biraz bugün böyle toyluk, hamlık, çiğlik bunlar üzerine değineceğiz. Yine önce senin fikrini merak ediyorum. Toyluk, hamlık ve çiğlik ne demektir senin için? Önce onu dinleyelim istiyorum.
Tamam inşallah. Şunu söylemek istiyorum. Hani, bir kaygı durumundan bahsettin ya, hani, ben şu an ne kadarı biliyorum, ne kadarı olacak tarzı kısmı. Genç yetişkinlik kısmında kesinlikle onlar çok ciddi anlamda böyle, genç ergenlik kısmında, belki kendini vurguluyor ama bence hayatın belli vakitlerinde herkese bunların geldiğine ben inanıyorum. Ama bu bir yandan bence kıymetli de bir şey. Hani, bir örnek var ya, hani, ıstakoz kabuğunu değiştirir ki daha yeni bir kabuğa sahip olabilsin. Hepimiz ara ara belli başlı adaptasyon süreçleriyle, değişimlerle beraber bu sorguları yeniden yaşıyoruz ve bu çok insani. Çünkü bence, hani, biz kendi yaşıtlarımız olsun ya da bizden biraz daha küçük olsun, bunlar konuşuluyor ama bizden büyükler sanki bunlara kendi aralarında çok girmiyorlarmış gibi hissediyorum. Çünkü, hani, daha ehil ve biliyor gibi durmaları gereken bir konumu oldukları için bazen birilerine çok açamıyorlar gibi hissediyorum ama buradan onlara şunu söylemek isterim, hani, bu konuda yalnız olduğunuzu düşünmüyorum.
Çok insani bir şey bu. Deyip daha sonrasında toyluk, hamlık, çiğlik. Bence bu arada üçü farklı kavramlar. Tabii bu olayın Aynurcası. Bunu hemen altını çizmek isterim.
<chuckles>
Toyluk bence, hani, bir şeyleri denemek ama, hani, iyi bir niyetle denemek ama ona dair bir şeyleri bilmemek. Yani, hani, mesela bir çocuk için daha çok biz deriz değil mi toy diye? Çünkü daha hayatın başındadır, 5 yaşındadır, 10 yaşındadır ya da hadi ergenliği de ekleyelim, 15 yaşındadır. İşte 40-50 yaşındaki biri ona baksa şey der, toy. Daha nereden bilsin? Ya da, hani, bir ev işini yapmaya kalksın, işte, mutfakta bir yemeği hazırlamaya çalışsın, toy deriz orada ona. Çünkü, hani, o kişinin henüz o kadar bilgi birikimi yok ya da bazen, işte, çocuklar bir hayalden bahsederler, hani, gelecekte şunu şunu yapacağım ya da bir makine getirirler. Derler ki, işte, bu makine şunu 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 yapacak ama tek bir tuşu olur orada böyle, hani. Hani, yetişkinler onun çok hayalini kırmak istemezler. Orada çocuk hayal kuruyordur, bu güzel de bir dünyadır ama içinden şey der, "Çocuk daha ya, hani, daha toy." diye içinden bir geçiriyor olur. Ama, hani, toyluğun içinde kesinlikle iyi bir niyet olduğunu ve, hani, kişinin istemsizce bilmediği kısmı var bence.
Hı hı.
Hamlık kısmında ise bu hamlık kısmını belki de, hani, her yaşta insan farklı farklı noktalarda yaşayabilir gibi geliyor bana.
Hı.
Çünkü, hani, hamlık bence bir sonucuyla gideyim bunun, hamlığın oradaki tersi ne olur? Hani, pişmişlik. <chuckles> Yani bir imtihan öncesi bir durum.
Hıı.
Kişi belki iyi, belki kötü bir niyetle. Hani, ama, hani, kötü niyet ve iyi niyet bile söz konusu değil sanki. Orada, hani, bir baktığımızda şey deriz ya, hani, bu kekin hamuru daha değil yani, şey olmadı henüz. Belki güzel öğeler bir araya gelmiş, hani, toyluktan farkı, hani, burada biraz daha bir şeyler var.
Hı hı.
Hani, malzemeler konmuş, işte, yumurtası, işte, sütü, unu konmuş ama, hani, ham.
Hı hı.
Evet, güzel özellikler bir araya gelse de insanın bazen idrakten geçebilmesi gerekiyor. Bir elek
Olmaya vakti var daha gibi.
Evet, hani, bir elekten de geçmesi gerekiyor ki, hani, orada gerçekten bir tık daha o hamlık pişmişliğe dönebilsin. Burada iyi kötü niyetten ziyade, hani, kişinin güzel özellikleri olsa da ham oluyor bence.
Hı hı.
Ve burada tabii ki yine Aynurcası ama benim mesela biraz daha aklıma, hani, 18-20'li yaşlar aklıma geliyor.
Hı.
Hani, çünkü evet, güzel özellikleri kişi bir araya katıyor ama hayatın hâlâ daha zorluğuyla pişmesi gereken noktalar var. Tabii ki bizim yaşlarımız da bunu içeriyordur. Hani, çünkü bizden sonraki yaşlar daha da bu konuda ehil oluyorlar bir bakıma bizden. Onların sadece kendi minvallerinde de ister istemez sorguları var. Başındaki sorgulardan bahsettik. Evet, o sorgular var ama onların sorgularıyla bizim sorgularımız bir değil kesinlikle. Bir de çiğliğe değineceğim. Çiğlik bence, nasıl diyeyim? Çiğlik benim böyle toyluk ve hamlıktan daha farklı bir yere koyduğum bir yerde duruyor. Çiğlikte maalesef her zaman iyilik göremeyebiliriz.
<coughs>
Bazen, nasıl diyeyim, tam olarak yine kötülük demek istemiyorum ama çiğ duruyor. Hani, böyle bir şeye baktığımızda deriz ya, bu burada çiğ duruyor. Hani, şey gibi, bu olması gereken yerde durmuyor.
Hımm.
Olması gereken hâli sergiliyormuş, kendisi de buna inanıyormuş ama öyle değilmiş hissiyatı bende uyguluyor. O hissettiriyor. Bu yüzden çiğlik benim için çok da istenen bir hâl değil.
Hı hı.
Toyluk ve hamlık insanlık olarak gelir ama çiğlik, yani, hani, burada biraz daha kişinin, nasıl diyeyim, kendi burnuna güvenmesi mi diyeyim? <chuckles> Kişinin kendi Evet, aynen, hani, bir kibir hissiyatı bana geliyor.
<chuckles> Burun <unintelligible> belki.
Hani, kişi bu kibirle beraber bunu yaparım diyor ama oraya gerçekten ait değil.
Hı hı. Hı.
Bunu çok hissettiriyor. Benim için orada insan biraz daha çiğdir. Yani, benim için genellikle tanımları bu şekilde Nadide. <chuckles>
Allah razı olsun. Sen böyle açıklamadan önce aslında ben üçünü de aynı kefeye koyabilirdim belki zihnimde. Ama şu an sen açıkladıktan sonra şey gibi oturdu kafamda. Toyluk henüz olması gerekeni bilmiyor. Hamlık henüz olmadı ama olmanın ya da olmak diye bir şey belki de zaten yok ama olması gerekenin başında henüz. Ve çiğlik aslında olmaması gerekenin olması gereken zannedildiği nokta belki de.
Evet.
Böyle bir ayrım kazandı zihnimde sen açıkladıktan sonra. Allah razı olsun. Çünkü sen böyle demeden önce üçü benim için aslında aynı kefedeydi. Üçünü de aynı şey gibi görüyordum. Ama şu an böyle o yol güzergahında üçü de benim için birbirinden ayrıldı.
Hı hı.
Allah razı olsun.
Hı hı. Ecmaîn.
Belki biraz şeyi de konuşmakta fayda var. Çünkü ben bunu da böyle sık sık kendi hayatımda düşünüp konuşuyorum. Hatta bazen kendi aramızda da konuşuyoruz. Belki bu başlık adı altında değil ama yani insan toy, ham ve çiğ olduğunu nasıl hisseder? Çünkü böyle hepimiz bir yoldayız ve bazen şey diyoruz hani, bir şeyler olmuyor ve istediğimiz gibi gitmiyor. Tabii ki de bir şeyin olabilmesi için önce onu Allah'ın istemesi lazım. Yani biz iman ettik. Bir şeyin olması demek sadece bizim harcadığımız efora ve emeğe bağlı değil. Çünkü bizim hayır gördüğümüzde şer, şer gördüğümüzde hayır olabilir. Bu konuda da elhamdülillah bir sıkıntımız yok. Ama işte bazen şeyi düşünüyoruz. Hani acaba biz yapılması gerekeni mi doğru yapamıyoruz gibi.
Hı hı.
Orada acaba bizim mi vermemiz gereken emekte bir sıkıntımız var diye düşünüyoruz ve bu da beni şeye götürüyor. Belki de biz şu an o konuda toyuz, hamız, belki de çiğiz. Hani bunu anlamanın, hissetmenin yolları nedir diye. Bu noktada Saadettin Ökten'in böyle çok güzel bir konuşmasını dinlemiştim. Yani aslında tamamen yani direkt buradan bir reçete değil belki söyledikleri ama şey diyordu, yani ben özellikle gençken büyüklerimin dizinin dibinde otururdum, onları dinlerdim diye. Çünkü işte olması gerekeni onlardan dinlemek belki de ya da olması gerekeni insanın elinde olan kısmı nasıl oldurabileceği noktasında onları rehber almak belki de bu noktada kıymetli. O yüzden ben biraz şey gibi düşünüyorum. Toy, ham ve çiğsen ve bunu fark edemiyorsan ya da bu konuda şüphelerin varsa öyle miyim acaba diye, ki yüksek oranda bazı konularda böyleyiz zaten. Bunu anlamanın en iyi yolları bence büyüklerin, kıymetli hocaların dizinin dibinde olmak. Bu çağda dizinin dibinde oturmak belki fiilen çok mümkün hocalarımız için. Bazıları vefat etti mesela, Allah rahmet eylesin. Onları okumak, onların ardından okumak belki böyle. Biraz böyle sorunun peşinde hemen kendi fikrimi söylemiş gibi oldum senden dinlemeden önce ama Allah razı olsun.
Güzel oldu bence.
Senin bu konudaki fikirlerini merak ediyorum.
Aslında bana da güzel bir örnek verdin, Allah razı olsun. Şöyle ki bence bu büyük bir soru.
Ecmaîn.
Çünkü bahsettiğimiz kavramlar bile oldukça soyut olduğunu vurgulamak isterim ve hepimizin zihninde istemsizce hepsine dair farklı bir tasavvur beliriyordur. Farklı bir davranış beliriyordur. Umarım ortak alanda buluşabiliriz diyeyim.
<chuckles> İnşallah.
<chuckles> Şöyle ki, oradaki tabii ki de, hani, Saadettin Ökten çok büyük bir büyüğümüz olarak aslında güzel bir noktayı da ele koyuyor. Hani, sonucu ne olursa olsun, senin hâlin ne olursa olsun aslında böyle, yapabileceğin en güzel şey gerçekten güvenilir büyüklerin dizinin dibinde olmak ya da onlara bir şekilde ulaşıp onlardan o bilgileri alabilmek. Ha, tabii ki de bu hissiyat burada insani olarak geliyordur. Bir de sen bahsederken ben şeyi fark ettim. Bazen biz bunlarla beraber sanki yetersizliği de karıştırıyoruz.
Hımm.
Ya, bir yandan çok yakın da bir yerde duruyordur. Çünkü, hani, yetersizlik hissi de, hani, bir şeylere dair yeterli olamadığımız hissiyle ortaya çıkıyordur ve biz de zaten şeydir ki, hani, toyluk, hani, biraz daha kendi hâlinde farkında değildir. Hamlık, hani, bilgiler bir araya gelmiştir ama yeterince pişme olmamıştır vs. gibi. Ama çiğlikte mesela kişinin çok yetersizlik hissine kapılacağına da ben inanmıyorum diyeyim. Ya, bu benim fikrim.
Hımm.
Çünkü, hani, çiğlikte neyden bahsettik? Kişi, hani, çiğ olduğunun farkında bile değil aslında.
Onu yapmaya devam ediyor. Orada yetersizlik.
Biraz daha hamlık bir mesele gibi sanki o yetersizlik.
Evet, yani ve çok insani de. Yani baktığımızda zaten şeyi de fark ettim, biz konuştukça benim zihnimde de daha çok oturuyor.
Evet.
İşte toyluk, hamlık, çiğlik. Hamlık daha denge gibi geliyor. Hani toyluk tabii ki de insanlık hâli olarak hepimiz o yoldan geçeriz.
Hı hı.
Çocukluk hâlindeki o bilmeme ve çok ciddi bir hayalperestlik. Hayaller çok güzeldir.
Hı hı.
Hedeflerimizin oluşmasını sağlayan şey de hayallerdir ama yeri geldiğinde biraz daha gerçekçi olmamız gerekir ki, hani, orada hamlığı görebilelim. Ha, burada bunu hissettiğimizde ne yapabiliriz? Öncelikle, olana olduğu gibi bakalım derim.
Hı.
Çünkü insan bir şeylere dair direkt olduğu şeye bakmaktan çok çekinebiliyor. Bu çok insanlık hâli de bir durum bence ve hepimiz mutlaka o kaçınma hâlini yaşıyoruzdur. Çünkü bir şeye olduğu gibi bakacaksın. Hani, bu, bir üniversite öğrencisi, üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenci üzerinden örnek vereceksek kendisine denemedeki o doğru yanlışlarına bakması kolay değildir. Çünkü deneme nedir? Sana dair bir ayna olacak ama sen o aynaya bakabilecek misin? Ama doğru yanlışlara sen bakmasan da orada duruyor da. İşte, hani, orada bakabilme cesaretini bence göstermek ama baktığımızda da kendimizi hırpalamamak. Çünkü, hani, bu hissiyat bazen, dedik ya, hani, bu çok soyut bir şey.
Evet.
Belki de olanından daha ciddi bir şekilde hissettirip bizi, hani, yetersizlik hissine de götüren bir yerde de olabilir. Çünkü çok ciddi böyle yetersizlik hissine gidersek, bugün hayatımıza devam edebilecek hâlleri gösteremeyebiliriz. İşte, zihnimizde o kadar çok kalırız ki bugünümüze dönemeyebiliriz. Bu hissiyat biraz daha bize bunları getiriyor.
Evet.
Hani, umarım güzel özetleyebilmişimdir. Aklıma gelenler bunlar.
Allah razı olsun. Bence yetersizlik hissine değinmemiz çok güzel oldu. Çünkü galiba en büyük sancıyı veren de o. Ve galiba yetersizlik hissini hissetmeye başladığımızda bir dakika bir şeyler ters gidiyor galiba'yı da getiriyor zihnimize yaşanılan şeyler.
Evet. Evet.
O yüzden aslında bence yetersizlik hissi zaman zaman bir nimet aslında. Daha iyi olmaya sevk ediyor insanı çünkü. Yeterliyim, oldu bitti desen kenara çekileceksin belki zaten.
Aynen.
Ama orada da dediğin gibi kendine zulmetmemek çok kıymetli bir şey bence.
Hı.
Bu aslında toyluk, hamlık ve çiğlikten nasıl sıyrılabilir insan diye soracaktım ama aslında buna değinmiş olduk. Belki şöyle sorabilirim o yüzden, sorumu revize edeceğim izninle. İnsan hayatında hiç toy, ham ve çiğ olmaktan tamamen kurtulabilir mi? Yani ben artık hayatımın sonuna geldim. Artık ne toyum, ne hamım, ne çiğim. Hiçbiri değilim. Ben artık oldum diyebilirim.
Ben bu sorunun cevabını kendi içimde verdim. Senin de cevabını az çok biliyorum. Ama biraz bunu açmak istiyorum. Çünkü bence zaman zaman maalesef nefis, hayatın genelinde değil ama bazı konularda artık toy ham çiğ değilim dedirtiyor. Ve böyle anlarda bence şeytan kıs kıs gülüyor yanımızda. Hani sen daha bir dur bakalım öyle mi gerçekten diye. Çünkü ben hiçbir zaman bunu diyebilecek noktaya geldiğimizi ve gelebileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü bunu demek bence bir noktada nefisten beri olmak demek. Ama nefisten hiçbir zaman beri olmayacağız. Nefis her zaman bizimle birlikte olacak. Nefsin olduğu yerde de toyluğun ve hamlığın ve çiğliğin olmayacağını söylemek büyük bir cesaret bence. Çünkü bir şeyde toy, ham, çiğ değilim demek, o konuya dair her şeyi biliyorum demek değil sadece. Çünkü bilmek sadece teorik olarak değildir. Eylemsel olarak da bir şeyleri bildiğinizi her zaman göstermeniz lazım. Ama o noktada özellikle, yani eylem noktasında özellikle her birimiz her an, her dakika, kainatta her şey nasıl yeniden yaratılıyorsa biz de her an her şeyde yeniden nefsimizle mücadele ediyoruz. Ve bence bir şeyde artık olduğunu varsaymak, olduğunu söylemek demek, ben o konuda nefsimi tamamen yendim demek gibi büyük bir iddiaya sevk ediyor insanı.
Ki bahsettiğin şeye dikkat ettiysen aslında çiğliğe giriyor.
Bence. Evet.
Yani kişi olduğunu zannederek orada biraz daha kibir göstererek ilerlediği nokta. Çiğlik tanımını aslında tam olarak yaptın. Yani Allah bizi bu şekilde çiğ olmaktan korusun diyelim bence.
Elhamdülillah inşallah.
Şöyle ki, hani, bizden yaşı büyük olanlar tabii ki de buna daha güzel yorum getireceklerine eminim. Yani daha doğru yorum getireceklerine de eminim. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum.
Tam olarak yorum yapıyoruz diyelim.
<chuckles> Yani, toyluk ve hamlık bence bitmeyecek. Çünkü, hani, ilim öğrenmek dediğimiz şey nasıl sonsuz bir şeyse, irfan öğrenmek dediğimiz şey nasıl sonsuz bir şeyse, insan hiçbir şeyi sonsuz olarak bilemez.
<coughs>
Yani biz 7'imizde bir şeyleri öğrenirken 70'imizde de bir şeyleri öğreniyor olacağız. Ha, ama ne olacak? Belki çok farklı biliyorsun yaşlılığın hallerinden biridir.
Hı.
Kişi neyi öğrendiğini unutuyor ama o etkisini hatırlıyor mesela. Hani, tabii ki de böyle bir de bir kıyas yapacak olursak, hani, 40 yaşı, 50 yaşı yani, hani, dinimizdeki bir diğer ismiyle beraber kemale erme yaşları hesaba katarsak eğer hepimizin yani hamlığı ve toyluğu olan noktaları olacak. Yani dikkat ettiyseniz biz burada boyut boyut ve, hani, başlık başlık olarak da toyluk ve hamlığı da ayırabiliriz. Bir anne, işte, hani, yemek yapma konusunda artık ehilleşmiş olabilir.
Ama çok daha farklı bir noktada onun da ham olduğu şeyler olabilir. Çünkü insan. Ya, bizi birleştiren paydanın burada bu olduğunu unutmamak gerekiyor. Ya, burada bir de bir önceki soruya da ek olarak şunu yeniden söylemek belki olabilir. Dedik ki bir şey olan şeye olduğu gibi bakmak.
Hı hı.
Mesela ne demiştik? Toyluk hayallerle koşturuyor. Tamam, benim hayallerim var, bunu hedeflere dönüştüreceğim. Ama bunu bir bilene danışarak, benden bir 15-20 sene ötesi geçmiş, bu konuyla ilgili bir şeyler yapmış ve hamlığını tabiri caizse bir tık daha üstünden atmış. Ama hani böyle çiğ gibi ben biliyorum diyen biri değil ama ehil olduğuna inandığımız birine danışarak.
Hı hı.
Ya ben böyle bir şey yapmak istiyorum, nasıl yapabilirim? İşte ben yüksek lisansa başlamak istiyorum ama neler yapmam gerekir?
Hı hı.
Ya da hocam ben bu konuyla ilgili çalışmak istiyorum. Siz bana hangi alanda yüksek lisans yapmamı önerirsiniz? Ben bu senelerimi nasıl doldurmamı önerirsiniz? Ben kendimi nasıl geliştirmeliyim? Yani kişi aslında bakın bu hissiyatıyla, yetersizlik hissini de getirdiği o tatlı hisle beraber bir bilene gidiyor ve danışıyor.
Hı hı.
Yani aslında Saadettin Hoca'nın dediğine de geliyor burada. Ama burada ben belki bir tık daha notunu şöyle düşebilirim. O gittiğimiz büyüğün de bizi tanıması bence önemli.
Hımm.
Çünkü yanlış da yönlendirmede olmaması adına, tabii ki Saadettin Hoca'nın dediğine demiyorum bunu. Ama bizim yapacaklar noktamızda. Çünkü herkesten çok daha farklı fikirler de ortaya çıkabilir de. Ha, buradan ben neye varacaktım? Bir de konuyu çok dağıttım, pardon.
Hı hı.
İnsan hiçbir zaman bence tam olarak toyluğu ve hamlığı atamaz ama Rabbimin eğer bu isimleri verdirtiyorsa kemale erme yaşları diye bir bildiği de vardır diyorum. Çünkü hani, baktığımızda ilim öğrenmek dediğimiz konusu aslında neden ilim öğrenmeye varıyor?
Hı hı.
Haddimizi bilmek.
Hı hı.
Yani kişi aslında belki de orada en güzel ehilliği ve kemalliği olabilir. Haddini bilmesi. Hani şey, ben hiçbir zaman tam olarak öğrenemeyeceğim.
Hı hı.
Benim anladığım ve hissettirdiği kadarıyla kemale ermek bu oluyor ve kişinin Allah'a dayanması. Çok farklı bir sır değil mi? Hani aslında kemale ermek dediğimiz şeyin içinde de hâlâ daha insan olmayı da barındırıyor.
Evet.
Ve şunu da eklemek istiyorum. Fatma Bayram Hoca'nın geçenlerde bir sohbetini dinliyordum podcastlerinden. Demişti ki hani başka inanışlarda ve felsefelerde insanlar kemale ermeye yaklaşabilir ama kendi zannımca diye altını çizdi buranın. Resulullah gerçekten kemale erdirmeyi insana yaşatabilir. Bu yüzden Resulullah'ın ne yaptığına, neler hissettiğine, nasıl hareket ettiğine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Resulullah'ın da sıkışmış olduğu haller var. Onun da bir insan olarak zorlandığı şeyler var. Sadece o isyana götürüp kendini sabırsızlık etmiyor.
Hani, ve bizim için kemale ermenin en büyük örneği zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise bizim de en büyük güvenilir kaynağımız zaten çok şükür ki birçok kitapla beraber onun dibinde olabileceğimiz kaynaklar belki de. Yani bu çok güzel bir nimet. Onu bilebilmek.
Elhamdülillah.
Çünkü burada şu da aklıma geliyor Nadide, hani, mutlaka bazı kitaplarda okumuşsundur. İşte, son peygamber gelmeden önce insanların son peygamberi bekleyişi. Acaba o neyi sevecek, ne yapacak, nasıl şeyler olacak, ben onun yanında olabilecek miyim, onu görebilecek miyim? İnsanlar böyle, hani, o son tamamlanışı görmeyi çok istiyorlar ve önemli bir tamamlanma bu yani, hani, orada, hani, çünkü Allah'a dair bilgilerin tam olarak geleceği peygamberlerde. Hani, son peygamberde gelecek bu. İnsanlar bunu görmek istiyor. Zaten sahabe-i kiram o geldiğinde görüp direkt deneyimleyen ekip. Harika bir şey bu. Bir yandan da çok zor.
Evet.
Yani, hani, yapabilir miydik? Ben bilemiyorum. Onlardan da Allah razı olsun. Ama bizim açımızdan en büyük şansımız da şu, hani, biz gerçekten Resulullah'a dair hadis olarak, sünnet olarak, Kur'an olarak kaynaklar çok ciddi bir şekilde elimizde bizim.
Amin. Elhamdülillah.
Ve, hani, aslında bir önceki nesillerin gerçekten, o sıkışmasını belki de duayla dönüşmüş hâli diyebiliriz yani.
<chuckles> Evet.
Henüz o bilgi direkt geldi ya. Şaka gibi.
<chuckles>
İnsanlar arayıştaydı, bunun sıkışmasını yaşıyordu. Bizim elimize bu direkt bilgi olarak geldi.
Evet.
Bu şekilde. Yine konu yani Resulullah'a varıyor diye <chuckles> söyleyebiliriz sanırım.
<chuckles> Allah razı olsun. Ağzına sağlık. Bence çok güzel bir bölüm oldu. Yani benim yine böyle bazı konularda zihnimde ışıkların yandığı bir bölüm oldu. Allah razı olsun. O yüzden de çok teşekkür ederim paylaştığın her şey için.
Hı hı. Rica ederim.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı peki bölüme dair?
Hayır, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık. O zaman Fincandaki Sohbetlerin bu bölümünün sonuna geldik inşallah. Haftaya yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.